Çimento diyor. Çimento lazım. Çimento ne lazım? Çimenton var mı? Var mı? Versene az bir şey. Tamam. Dur bakalım ne olacak. Demir levha. Ha, hepsini işte böyle yapak. Dolsun ya. Bakır on numara çalışıyor. Bakır dolmuş hatta. Çan çan. Ya bu. Dur, demir levha lazım bize. Tamam. Şimdi tamam. Tamam. Böyle ha. Tamam bu. Artık her şeyimiz var. Bir tek o aleti sen ne eksik? Söyle bakayım. Ne eksik sana? O alet için. Dur bakayım. Tamam. Filtre lazım değil mi? Kükürt. Kablo. Kablo yapak iki tane. Lastiği nasıl bulacağız lan? İki tane. Tamam.
Tamam, rotor yaptım bir tane. Bir tane mi iki tane mi? Evet. Bir tane yapabildim. Dur o zaman bitkilerin olmasını bekleyeceğiz. Ne? Ben bir tane yaptım rotor. Şey yok ya. Bitki yok ya. Ah. Ha, bir tane yapabildim. Kaç tane lazım? Lastik kayış. E bu bir tane var ha. Lastik kayış bende. Veren mi? İşte ver. Tamam. üç. iki tane daha bitki lazım bize. Dur biraz olur. Ha, tamam mı? Dövücü. Niye lan? Ha o, o lazım değil. Anladım. Tamam ha, yok ettim. Koy bakayım. Koy bakayım. Sığmıyorsa şuraya al. Aldım. Al koy. Ne sığıyor oğlum? Söken mi hepsini? Aldım. Onu da al sen al. Benim yeri biraz sıkıntılı.
Ee bu. Oğlum şu çalışıyor mu lan? Bir dakika dur bakayım da. Aynen bu çalışıyor. E bu bir dakika. Şurada bir tane kutu yapalım. Hemen iki dakikada. Ya bu kadar kobaltın ne var? Ha. Ha bir de öyle bir şey mi var? Geldim ebu. Bir tane şundan alalım. Bir tane de şundan alıp geliyorum. Tamam Ebu geldim. Neredesin? Sen şimdi nereye gittin? Üü, ama oradan oraya mı gittin la? Tamam geliyorum. Bir tane ev yapak. Oksijenimiz yok. E bu çok uzaklaşmamış mısın la? Ha. Oradan buraya kablo mu çekecek? Ne yapacak? Geliyorum. Hı, geldim. Bir dakika. Şimdi ben madeni koyayım hele ben bir. Nasıl koyayım? E bu ben bunu nasıl koyayım? Şöyle mi koyayım? Oğlum onu yamuk koymuşsun işte. Maden burada. Oğlum ilk şey ha. Geliş, gelişmiş. Ama böyle koymayayım mı? Ha koyayım onu da koyayım. Demir kiriş lazımmış. Demir kiriş ne lan?
E bu demir kiriş ne? Oo dur. Şu bir ev kurak ev. Öleceğiz ya. Buraya yapalım. Dur. Şimdi buradan demir levha. Demir levhamız var. Allah'a şükür. Tamam. Tamam. Oğlum şu evi yo, yo, oraya sökme lan. Ben yok ettim ki gelen buraya. Neyse. Aa iyi mi? Tamam. Büyüyor, adam büyütüyor ya. Bir tane şundan atak. Şunu bir tane atak. Bir tane şundan atak. Dur. Onu da aa şöyle mi atak? Aa böyle atak. Demir çubuk lazım. Onu da ne? Allah Allah. Tamam onu halledeceğiz şimdi. Şimdi güneş enerjisi koyacağım oraya. Tamam koydum. E bu bu ayla çalışmıyor. Su. He, tamam şimdi su, su mu yapacağız? Ne yapacağız? Söylesen. İki tane rotor. Hemen yapalım. Bekle. Rotor. Ha, bitki. Şuraya da bir bitki bahçesi yapacağım. Bekle. Demir levha istiyor. Üretik. Nerede o? Heh. Kuarts lazımmış. Tamam. Kuarts istiyor da.
Gel buraya bak. Oldu mu lan? Tamam. Rotor muydu? Lastik yapacağız önce. Tamam, ben bir tane rotor yapabileyim. Kaç tane rotor isteyeyim? Tamam, bir tanesini yaptım. Bir tane. Tamam. Ha, tamam. Şimdilik bekle. Aa, kablo lazım. Hemen kabloyu da halledelim. Evet, tamam. Yaptım abi. Sana iki tane rotor. Döşe bakayım. Tamam. Oğlum malzemeler gitmiyor değil mi? Tamam. Nasıl bağlayacağız? Boruyla mı? Peki boru lazım bize. Su borusu. Tamam. Ha böyle. Ne bileyim. Atan mı? Yok eden mi? Tamam. Dur şimdi.
Nasıl sallayacağım? Ha, ortaya. Oğlum ortaya nasıl olacak lan? Çok yamuk oluyor. Neyse bir deneyeyim. Bakalım nasıl olacak. Bakalım nasıl olacak. Oğlum işte bunu buraya nasıl takacağım? Takılmıyor bu. Heh. Dur taktık. Ha, çok acayip oldu. Tamam. Tamam taktık. Ee, şimdi ne oldu? Ha çalışıyor aynen. Şimdi bak hele ne olacak? Ha, işlenmiş kobalt. Tamam. Demir kiriş. Tamam ben halledem onu. Tamam. Demir kiriş neyden yapılıyordu bakalım. Demir çubuk. Tamam basit. O işte. Aa şeyimiz mi kalmamış lan bizim? Vallahi hiç bakmadım. Bakmadım. Dur demir klişe yapacaktık. E bu demir levham var mı? <laughs> Yo üç üç tane yapabildim ya kiriş. Bir tane daha lazım. Demir lazım. Ah dur. Aa, daha neyse ha. Dik bir tane. Dik bakalım. Güzel çalış. Şey yapak Ebu. Bu konteynere doluyor ya mesela. Biz bunu araçla gelip alabiliyoruz mu? A <laughs> Sen de oğlum birden şey yapmayan da. Bak. Hani, e, aracı getirip mesela bu konteyneri alıp götürebiliyoruz mu araçla? Tamam. Bunları bir yere toplayak, iş yapak.
Şimdi tamam, burası işliyor. Burada sıkıntı yok. O baga mı girdik lan? Heh. Aha da araç açıldı bu. He. Demir levha, hidrolik piston, teker. He işte. E bu bize hiç kuartus yok lan. Kuartus var mıydı? Ha, şuradaymış yatağı. Dur bakalım. Şey al. Kuartus al. Yanında kalsın. Bir bize kükürt lazım. Biraz. Kükürtü herhalde tek elle toplayacağız. Yok, şimdilik değil. Yani lazım olacak. Ya lazım olacak ama. E bu. <laughs> Evet. Buraya oks ev değil de diğer şeyden kuartus madeni yapmamız lazım. Kuartus yok. İşte ha, oraya gideyim ben de. Buraya oksijensizlikle öleceğim. Gene. He, ona geçecek. Tamam. Tamam, ha, kurtuldum. Tamam. Bu böyle kalsın. Şimdi dur. E bu, bu kuartus madeni nerede lan? Ha, şu. Tamam, gördüm. Demir levha istiyor. Değilsin. Demir levha ne ya? Ee, araç mı yaptın lan? Ben mi? O madenlerin oradayım.
He, üü, adam aracı almış gelmiş lan. Gel gel. <laughs> Ben de gelem. Geldim. Bindim. Oo, adam gezdiriyor ya bizi. Benzin çok gitmiyor. <laughs> Üü, o ne lan? Öyle. Ha, kükürt. Oğlum uranyum ne la? Uranyumundan böyle tek tek topluyoruz. Ee, Ebu dolduk herhalde lan. Dur bakalım. Yo, demir çok aldım la. Şey yapacaktım. Kuartusu yapacaktım. Ansızın aldım beni. Dur bakalım. Tamam. Tamam. Aldık. Uranyumu haydi götürek. Götürün. Hmm, tamam. Güzel. Abi araçtan şurada kalsın. Ee, vallahi kükürt mü? Ha, kükürt madeni varmış. E şu aracı düzgün yere çek hele ya. Demir levha diyor reisim. E biz şuradan hemen demir cevheri. Lan cevher mi istiyor? E, e bu elmas buldum lan. Vallahi bir elmas aldım ben. Ha, şunu ha, demir levha diyor değil mi? Ah. O fullüm ben. Dur şunu bırakalım.
Hı, tamam. Yapalım ben şuraya. Hani lan kükürt nerede? Demir çubuk. Ah, demir çubuk. Tamam. Tamam bu. Yerleştirdim artık. Niye acaba? <laughs> Hemen şuradan. Ha, bunu koysak ne olur? Ha da çalışıyor. Dur koyayım. Dur bakayım hele. Şunu da şöyle koyuk. Bu böyle olmuyor mu bu? Bu böyle olmaz mı? Ha? Olmaz mı? Niye lan? Kükürt dövülmüyor mu? Bu dövülmüyor yani. Dur lan deneyeceğim. Bir dakika. Herhalde dövülmüyormuş herhalde. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Oksijensizlikten ölüyorum Ebu. <laughs> Bunlar yok mu dedik? Yok et. E, mantıklı.
Eşyaları almadım da neyse, buraya bir düzen yaparız sonra. Ama burada da her şey varmış. Tamam. Uranyum. Hadi kuartsus kaldı. Oo. Daha yakın ha. Bir dakika. Oğlum neredesin lan? E bu. Ben araçta değilim ha. Ben burada kaldım.